Ya hayır ya!
on bir.
Ya Rummenigge! Oha! Ya bu hayvan gibi kayıyor abi ya!
Hocam. Hayır!
إيتو يقوم بانطلاقة.
Nasıl gülüyor bir de orada ya?
أهلا ومرحبا بكم في هذا المساء الرائع سيداتي وسادتي، حيث تقام هذه المباراة في ظل طقس رائع وأجواء جميلة.
Ehlen ve merhaba. S S doğru. Yepis yeni bir Ümidi ile challenge'a doğru gelin gençler. Hemen söylüyorum. Hatırlayacaksınız önceki videomuzda don challenge yapmıştık.
كل شيء جاهز هنا من أجل مباراة كبيرة.
Bu sefer birbirimize karşı oynuyoruz.
العديد من الأمور تشير إلى مباراة مثيرة ومترقبة، هذا ما نتمناه اليوم.
on beş saniye gamepad bırak. on saniye gözünü kapat. on, şey on beş saniye gamepad'i tersten oyna. on beş saniye koşu tuşu iptal. Başlıyoruz.
من يحضر المباريات بشكل
Hazır mısın ümidi?
Hazırız.
دائم
Bütün
Onun
يعرف هذه الأجواء
takımlarımız legend.
Ha, e sadece efsaneler var gençler.
جيدا ويعرف جمال هذه المشاهد من هذا الملعب.
Bu arada Ümit'te de aynı e, bu challenge'lar var. Bende de aynı challenge'lar var. E, maçın herhangi bir dakikasında söyleyeceğiz ve başlayacağız.
والآن مع انطلاقة المباراة،
Hadi bakalım. Şöyle verelim pasımızı. Ümit on beş saniye gamepad'i bırak.
Bıraktım abi.
أولي هونيس وجد طريقة للمرور.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
هذه خطيرة خطيرة،
Lan!
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
قام بتحرك رائع للكرة لكن الخسارة لم يستفيد.
Gençler Hones!
on üç, on dört, on beş, on
اختراق غير عادي، مهارة غير عادية،
Ha!
altı.
مستوى كبير يقدم في مباراة اليوم، لكن السؤال كبير، وين الهدف؟
Gençler Hones! Bomba şutu var.
Ya.
Tüh. Benim bu gitti, dur.
Abi hemen listenden sil onu.
Ben gamepad'i bırakı sildim şöyle. Tamam. Devam.
Gördüm.
ليليان تورام عين على الكرة دائما هنا،
Nereye gördün ya? Nereye gördün ya? İttir oğlum. Maradona. Maradona. Hop. Öyle bir dünya yok.
بقوة في الكرات
Öyle bir dünya yok.
O zaman
Gullit onu
الثابتة
hemen ilk golü de atalım.
yer Gullit.
وتسديداته أيضا
Hasan abi bırak.
Neyi bırak?
قوية، أو في
Gamepad'i mi?
Gamepad'i.
الرأسيات اللي كان مميز فيها،
Bak gol böyle atılır abim.
dört, beş, altı,
ويستفاد من طوله في استغلال جول.
Ah!
yedi, sekiz, dokuz,
Ah!
ما الذي حدث
on,
Oğlum.
هنا؟
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Lan!
والكرة
İşte bu!
Hayır!
خطيرة، ضربهم،
İşte bu!
Hayır!
Ben attım on beş saniyede.
أحرق مرماهم. يا إلهي،
Ya
Abi,
كرة في المرمى،
ilahi!
abi başıma neler geldi gördün mü ya?
مرمى رائعة في هذه المباراة.
Ya ilahi, o haksızlık bu.
هذه هي البداية التي كان يريدها، بداية
O da faul verecek sandım ha.
Gençler on beş saniye ama ya.
قوية تعبر عن حجمه كلاعب، تؤكد قيمته، تؤكد أيضا أنه راح يقدم مباراة
Abi şurada faul verecek sandım bak.
Bir saniye kala ya.
كبيرة وتعطي دفعة معنوية كبيرة للفريق بأكمله.
Yapma ya. Tamam.
Ya oğlum onu nasıl atamadı bomboş kale ya.
بكل هدوء وضعها في الشباك بدون تردد.
Ben on beş saniyede iki gol atacaktım.
Gel. Aha, atardın.
اف سي بورت بهدف مبكر غير متوقع تنقلب عليهم الأمور.
Bak nasıl gülüyor bak. Oğlum dikkat. Aferin.
Aa.
هدف ربما،
Görüyorum da bir işe yaramıyor ki. Aldım onu bebeğim.
هذه كرة هدف،
Hocam faul.
İtele oğlum. Ya o.
سرعة في استعادة الكرة والتسديد.
Gençler çıkmayan top yapmışlar. Çıkmayan top yapmışlar ya.
لاعب
Ümit on beş saniye boyunca koşu tuşu iptal.
Ben iş.
Koşu tuşuna basmıyorsun abicim.
Tamam.
Koşamazsın.
يأتي الآن أولي هونيس، يا لها من مراوغة.
Yürüyorum işte böyle. Yeter bana. Yav.
ها هي التسديدة، الكرة الخطيرة،
İ.
Hayır.
Wow, saymayı unuttum. bir, iki,
محاولة جيدة على المرمى هنا،
<laughs>
üç, dört,
الفكرة جيدة وربما في مرة
Ya hayır ya.
beş,
أخرى نشوفها في المرمى.
<laughs>
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Ya no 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 no. Ama bu şey kolay zaten
سرعة في استعادة
on üç,
bu.
الكرة،
on dört, on beş.
Aldım onu.
يسيطر على الكرة.
خوليت الله، رود خوليت،
Geri döndüm. Bak bak
Aha gol.
لا
bak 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 bak.
Ah!
تزال الخطورة قائمة.
Üstüne üstüne çekiyor bir de adamın.
تصدي جميل مميز من حارس المرمى، إنقاذ ممتاز من
Aa, benim iki tane gitti ya. İki tane kaldı. Saklamam lazım onları.
Öyle ikisini de patlattı Hasan abi de.
جانب حارس المرمى، كانت محاولة جيدة على المرمى.
Ya Hones sen ne dıngıl bir adam çıktın ya. Baba bak.
Aha.
لعبة خطيرة،
Ah!
La Hadira.
كرة أخرى تضيع.
Mateus ne
أي
İttir oğlum.
biçim vuruyorsun oğlum?
سوء حظ يلازمهم اليوم، أكيد محبط على ضياع هذه الفرصة على فريقه.
Öne aldım takım, dakikalar on yedi. Gençler challenge fikirlerinizi yazın yorumlara. Aha.
كانت فرصة سانحة
Oh!
Ya
للتسجيل.
Çok güzel.
no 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 no.
Roberto, Roberto, Roberto,
روبرتو كارلوس،
Aldım.
Roberto.
اندفاع غير عادي من جهة اليسار،
Çok iyi. Gullit. Çok güzel. Maradona Maradona. Offside'tasın, çıksana.
يلعبها في المساحة،
Hayır!
Hocam!
يستغل الفرصة ليسجل.
Dudak uçuklatan yapmıştım hocam.
سقوط داخل ثمانية عشر،
Kırmızı göstermezsen.
Hocam ben ona kaymak istemedim ya.
Ya bırak ya. Yüzde yüz, yüzde yüz gole gidiyorum gençler ya.
Oo, Muhtar sarı verdi. Abi ben sana kaymak istemedim orada.
بطاقة صفراء مستحقة.
Ha ha. Bir de dudak uçuklatan yaptım ya.
Baksana ta neredeyim? üç yüz metre uzaktan
Hocam Aşil tendonuma vurmuş.
şut çekeceğin yere kayacaktım, ayağına kaydı ya.
هذه كرة التعادل
Ben tutarım ki bunu.
Şöyle bir bir. Ya sen neyi tutuyorsun ya? Şöyle bir bir.
İşte bu!
ينجح في إنقاذها. كان
What?
هنا حارس المرمى كان
İşte bu!
What?
البطل، نجح في الاختبار، في التألق، في التصدي.
İşte bu! Bir de gol atalım. Hasan abinin oyuncusu tedavi görüyor on kişi.
في الجانب الآخر كانت خيبة أمل.
Hem gole engel olduk hem ayağını kırdık.
روبرتو كارلوس
Güzel. Oha.
Geliyorum ulan.
ممتاز في التمرير.
Ümit sana buradan atacağım gel.
أولي هونيس في مكان فاضي، تسديدة في اتجاه المرمى،
Yahu. İyi.
Ay giriyordu. Golü kesin gençler.
Yahu.
رائعة من دون شك. عرف هذه فرصة
İyi.
Lan Hones!
جول،
Lan nerede bu adam bomba şutu?
Bombacı patlatıyor Hasan abiyi.
Ayıptır ya.
يا له من تصدي من حارس المرمى.
Bir bombacı var ki Hasan abiyi üç gol dört golden etti.
ردة فعل غير عادية اليوم في هذه المباراة بالذات، يظهر لك مدى براعة هذا الحارس.
Böyle bir şey yok. Gençler gol nedir, nasıl atılır bakın dikkat.
مع أفضلية طول اللاعبين يجب أن تكون الركنية خطيرة،
Hop.
Aha.
بدون مجازفة يبعد الكرة.
Çok iyi.
Hadi alırız onu.
Hayır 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 hayır.
Hasan abicim
Heh.
الركنية ضاعت ولا نشوف فرصة مضادة.
gözünü kapat. Say bir de.
Üç, dört, beş,
تحول سريع في الملعب،
Çok iyi, kaleye doğru gidiyoruz.
altı, yedi,
يلعبها إلى الحارس،
Hasan abi daha topu almaya çalışıyor.
sekiz, dokuz, on,
يلعب كرة
Ya hayır ya!
on bir, on iki,
Ya Rummenigge!
بعيدة تماما عن المرمى.
on üç, on dört,
هجمة تذكر بجودة
Aç abi aç, oldu
on beş.
الفريق وقدرته
zaten.
Oo.
على نقل هجمة في ثواني
Ya abi şurada ne güzel
Oo.
بسيطة.
pas verdin bana.
Vallahi mı? <laughs>
Ya Rummenigge'ye bak.
Oğlum oyun oyun anlıyor mu, ne yapıyor ya?
Armut adam. Armut adam ne güzel kaleciye geri pas verdin. Oradan da bana pas verdin.
Ya o değil, benim gol atmam lazım ya.
Armut Rummenigge'nin yaptığına bak, gitti challenge'ım ya.
İndir oğlum onu.
Ben dördünde de gol atacaktım.
Aha.
كرة عند أولي هونيس،
Hocam.
Oha! Ya bu
Hocam.
بدون شك يوجد مخالفة هنا.
hayvan gibi kayıyor abi ya.
Hocam penaltı. Bak kırmızı mı ver? Kırmızı mı? İkinci sarı.
يعرف القرار أنها البطاقة.
İkinci sarı. İkinci sarı.
<laughs>
Abi adam uçuyor. Ben bunu ilk defa oynatıyorum.
Ben buyken kim?
ليس سعيدا بعد هذا التصرف وبعد هذا هذا الطرد.
Abi adam beş yüz metre uçuyor. Bak izle.
Bakayım bir.
Bak bak.
هذه هي الدراما والإثارة المطلوبة في كرة
Ta nereden geliyor?
<laughs>
القدم.
Kamerada gözükmüyor.
Adam kayarak gelmiş oraya. Carlos gel oğlum.
Gençler bu ne ya? Ya abi sen hayatında Carlos'la buradan gol mü attın ya?
Gençler ölü yaprak. Ölü yaprak gençler dikkat. O ne lan? <laughs> Oğlum ne?
سيشعر بالتأكيد بالحزن على إضاعة هذه الكرة. مسافة بعيدة جدا من أجل تسديد تسديد
Ya ölü yaprak oldu da olmayaydı daha iyiydi.
O neydi öyle ya?
الركلة الحرة.
Olmayaydı daha iyiydi. İndir oğlum.
on kişiyiz aga ya. Aldım onu.
Ya Gullit,
أي دفاع في هذا اللقاء،
Verdim onu.
Gullit sen
Haydi Rummenigge.
دفاع عجيب بالفعل.
kötüsün ya.
Vur oğlum.
ضربة من رومينيجي،
Hayır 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 ya.
Vur oğlum.
Ya bu ne ama ya? Ya bu, bu ne ya?
الله على الكرة في المرمى، روعة
Ümidi golü.
Ya Oliver Kahn tam da adamın kucağına atıyorsun be oğlum.
واحتفال جميل ومشاعر طاغية، يا لجنون كرة القدم.
Gençler ümidi golü. En sevdiğim gol.
Ya haksızlık ya.
Dudak uçuklatanı köşeden vuruyoruz.
Vallahi dudak uçuklatan sekeni gol at.
التفوق واضح، الأهداف تتواصل، الهجوم رائع في مباراة كبيرة.
Dudak uçuklatan sekeni gol at. İyi vallahi. Adam sektire sektire gol atıyor ya.
Sen de yap abi.
حارس المرمى غير محظوظ
Sen de yap.
Oğlum fırsat bulamıyoruz ki.
بالمرة هنا، لأنه بعد الإنقاذ جاءت المتابعة لتقضي على
Hadi çocuklar.
Ay aga ya.
جهوده.
Ya şu Hones beni mahvetti Hones.
تحرك رائع من دون شك، كان متواجدا في المكان المناسب.
<laughs> dört golü dönetti.
Kick-off severiz.
خطيرة المرمى.
Hayır!
إيتو يقوم بانطلاقة رائعة، فرصة لتحول هجومي
Çok eğleniyorum ya.
Hiç
سريع،
On.
eğlenmiyorum Ümidi.
والبينية تبحث عن المنطلق.
Sıra yine bende.
Gel lan buraya.
Hocam!
Ya gençler
خطأ من
Kırmızı.
haksızlık ya, haksızlık ya.
مكان خطير جدا.
Sarı mı?
الحكم يخرج البطاقة الصفراء بدون تردد.
Ya Hones.
Hasan abi ben buradan yazarım.
Hones defolup gider misin takımdan? Bak gençler bak. Bir iş yapmam bak. Daha ilk yarı bitmemiş. Defol git takımından, mahvettin bizi be.
<laughs> Buradan
Mahvettin bizi be.
قد تكون هذه فرصتهم.
yazarım. Başlık golün geliyor abi.
كرة بعيدة ما بين خمسة وعشرين
Ya iyi.
Başlık golün geliyor.
Ya iyi.
إلى ثلاثين ياردة، لكنها لن تكون مشكلة كبيرة في التنفيذ.
Başlık golün geliyor.
Aha.
Hadi oğlum.
روبرتو كارلوس، الله،
Oha! Başlık golü.
Ama
متابعة الكرة
Oha!
başlayacağım.
المرتدة،
Ama başlayacağım ha.
خلص الكرة باتريك فييرا،
Oliver adam ya. Bende o.
Ya Gullit sen de
واضح المعاناة،
Edgar Davids!
kötüsün oğlum.
يحاول أن يسدد
Bak bak gene bak.
Oha!
الكرة من هنا،
Bak. Nasıl gülüyor bir de orada ya.
يحاول أن يلعب كرة بينية.
Oliver Kahn'ın bug'ını buldum.
Offside yok.
مارادونا خطيرة هنا،
Oliver Kahn!
Abicim. Bu adamlar ömründe şut mu atmadı ya?
يبعد الكرة عن مناطق الخطورة.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Lan daha nasıl oynanır?
Neler kaçırdın be Hasan abi be.
لا ينتظر حتى الاستراحة ويجري التغيير الآن.
Neler kaçtı be. İlk yarı koşuyor ne oğlum?
وصلت إليه رونالدينو غاوتشو.
Allah! Bombalıyordu Hasan abi bizi.
روبرتو كارلوس، لعبة
Yav.
Ya Carlos ya.
جميلة، تسديدة، تأثير الإحباط والنتيجة على اللاعبين، محاولة
Bir golümüz var kardeşim ilk yarıda. O kadar da değil. Biz daha ölmedik.
Hocam ilk yarıyı bitirme, biz gol atacağız.
تسديدة بعيدة تروح خارج المرمى وتضيع الفريق
Biz daha... At yok abi yok.
Hocam
Oyun şu
فرصة
bitirme ilk...
anda sana
Oo ya!
لبناء هجمة منظمة وتهديد مرمى الخصم بصراحة بشكل أفضل.
kastırıyor sadece. Koşmaz ki oraya kavuçum.
Bak durdu bir de.
Hadi, haydi.
İkili baskı.
Aradan. Sen de oyna oğlum.
Hadi
be. Aha.
Abi bu ne yahu? Ne oldu? Offside. Hadi son dakika golü.
Ricard vardı orada.
on beş saniye gözünü kapat Ümit.
Aa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Ağlamak istiyorum.
Oha. Neler oldu abi?
Hiçbir şey olmadı Ümit.
Hiçbir şey olmadı Ümit. Ben şey sandım.
Hocam bitirme.
Gamepad'i bırakıyor sandım. Yapay zeka oynayacak sandım. Ama Ya kay lan.
Hocam bitirme. Hocam bitirme.
Kay lan. İndirme, hayır.
Aa, penaltı.
Hiçbir şey yok ya, saçmalama. Ya haksızlık bu ya. Benim şey de gitti. Gözünü kapat da gitti ya.
Ölümden döndüm.
Ümit gözünü kapatınca oynamayacağım gibi bir şey geldi beynime niyeyse. Anladın mı böyle?
<laughs> Be abi ben her şeye bastım durmadan.
Ya şey, ben de yavaş yavaş R iki ile yürümeye çalışıyorum. Gol atmaya çalışıyorum.
Gullit öldür oğlum. Oha.
Lan bize niye olmuyor ya? Bize niye olmuyor aga ya? Azıcık bir destek ihsan ya. Hadi ya. Aldım onu. Çok iyi. Güzel. Geçsin o. Güzel. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho. Neler yapıyor Ronaldinho? Neler yaptı Ronaldinho? Geçti. Bütün takıma çalım attı. Ronaldinho. At onu. Ronaldinho.
İşte bu.
Ya ben daha ne yapayım?
İşte Oliver.
Ben daha ne yapayım ya? Abicim yani ipe dizdim ya. Şunu köşeye boş yere yuvarla.
Adamsın
be Oliver be.
Ya içeri alsana onu Oliver.
Hasan abi on beş saniye hızlı koşma.
الآن محاولة لرد الخطورة.
Abo.
Hızlı koşma abi.
Koşmuyorum oğlum, koşma tuşuna çektim elimi.
Hızlı koşma.
Güzel, itele oğlum. İtele oğlum.
Hızlı koşma.
Lan koşmuyorum.
Yes!
Ya.
Yine yaptım. Yine yaptım.
Allah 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 diyor.
Hasan abi stresten saymayı unuttu.
Hakikaten var, yiyeceğim belli zaten yani.
on beş saniye hızlı koşmadan kontra.
Habire bir de diyor ki bana koşma diyor. Lan koşmuyorum zaten ya. Kafamı karıştırdı.
Hızlı koşuyor bak Gullit'e.
Oğlum o ilk başta koşarken koşuyor, ben ne yapayım?
İşte.
Ben basmıyorum bir şeye.
Neyse ben hallettim aga.
Ya aga biz gol atamadık ki ya. Bizde bir şey de kalmadı. Bir tek gamepad'i tersten oyna kaldı.
Benim de gamepad ters kaldı. Güzel. Bir tane de onunla atarım.
O zaman ben buradan bu maçı alıyorum ümidi.
Ben challenge'larla hepsini yaptım. Oha.
Abi şaka mı ya? Are you joke ya? Abi bana kışkırtma yapıyor oyun ya. Bana kışkırtma yapıyor.
Oha.
Oli!
Aha! <laughs> Kaleciye çalım. Kaleciye çalım. Kaleciye. Şut bek. Topu alın gelin çocuklar.
Ya he abi çalım atmadın, önüne düştü.
Topu alın gelin. Ben anlamam. Ben anlamam.
Harbi çalım mı yaptın, benim mallıktan mı kaleciliğim?
Hayır, şuta bastım ben orada. Sekince sonra bir anda pasa bastım. Ya şurada şuta bastım, tamam mı?
Oliver, Ya?
sonra pasa bastım, çalım attı. Güzel, şu bir. Hadi çocuklar.
Beleş olamaz.
Hadi çocuklar.
Beleşin beleşin beleşi.
Ya he, senin attığın gollere bak işte işte şunu yapmayın. Her şeyi yapın da onu yapmayın bana.
Hadi Cantona ya.
Dep, Dep, tamam dep. Bundan sonra depmece. Adriano. İyi misin çocuğum?
O zaman.
Allahu Ekber. Oh!
الكرة تضرب في القائم وترتد.
Hayır. Ah. Ah. Ne kaldı sende Ümit?
Sen de aynı abi, tek gamepad.
Abo gamepad'i tersten oyna kaldı gençler. Senin atacağın pası
Hasan abi ters oyna.
Lan oğlum hayır. Ümit ne yapacağım? Hangi tuş? Lan hayır. Kaleci.
Yes! Yes! İşte bu. Hepsini değerlendirdim ya.
Ben hiçbirini değerlendiremedim ya. Hayır. Lan oğlum.
Yine bir kontrada Hasan abiyi yakalıyorum gençler.
Adam.
Kontra atakta gamepad ters dedim Hasan abi zaten bıraktı gamepad'i.
Ya oğlum şöyle yaptım ya. Tam ters şey altta kaldı tuşlar,
Abi sen çevirene kadar ben kontramı yaptım orada.
Ya haksız. Zaten gamepad'i tersten oyna bitiriyor yani, bir şey yapmıyorsun ki. Eyvah eyvah.
İşte bu dört golüm challenge'la.
Peki. Hadi hadi Gaucho. Gaucho.
Oh!
Lan girsin. Lan.
Oh!
Abi şuta basıyorum. Kontrol ediyor. Ben gamepad'i kıracağım ya. Kıracağım gamepad'i ya. Hadi kontra çıkacağız, bitireceğiz bu işi. Güzel. Abi arkası dönük attığı pas adama gidiyor ya.
Haydi Edgar.
Çok güzel. Offside değil mi?
Hı?
I am the king and will not be.
Lan bunu atamasaydın var ya. Bunu atamasaydın var ya Gaucho.
Ya. Ben orta sahada oyuncum kalmadı.
Bilmiyorum, sanki benimki de orta sahaya geçtikten sonra attım gibi geldi ama önce attım demek ki.
Evet. İzleyeceğim.
Ben de izleyeceğim, merak ettim.
Var.
Bakalım.
Aha.
Nereye gösteriyor la bu?
Hocam ne biçim gösterdin ya?
<laughs> Bana ne oğlum?
Var bilerek göstermedi gençler.
Oyundan iyi bileceksin. Hadi çocuklar bir gol daha. Bir gol daha.
Var pozisyonu vermedi bize.
Lan dört iki daha ya.
Aha. Carlos ne yapıyorsun?
Güzel oğlum. Abi paslar paslar.
Şöyle.
Çok iyi.
Hocam faul var orada.
فرصة الآن مع المرتدة. يلعب
Oy!
Eto! Garanti gol! Garanti gole gittim. Garanti gol dört üç bebeğim.
Biz niye böyle baskı yiyoruz ya?
İşte bu. İşte bu. Ölmedik. Haydi tam tam. Saldır tam tam. Mükemmel bir baskı.
Adamlar dört kişi geliyor öne.
Oğlum senin kaç kırmızın var?
Bir.
Vallahi mı?
Evet.
Güzel. O zaman hadi bakalım. Şu beraberliği de bulacağız.
Oliver'den belli olmazdı.
Ronaldinho Gaucho.
Bir tokatlardı falan.
Geç. Ya bak benim yarım... Ya benim paslarım gitmiyor aga ya.
Gördüm.
Nereye gördün ya? Olmaz o olmaz olmaz. Onun olmayacağını ben... Tab Çok
تمريرة بينية.
Ne oluyor lan?
iyi. İt lan hoca bir şey yapmadım.
Evet hocam faul.
Hiçbir şey yapmadım.
Ben buradan yazarım.
Bir şeye basmadım.
<laughs> Bilmiyorum. An <laughs> Aa evet.
Bir şeye basmadım ya.
Orada yapmışsın abi. Aha başlık golü geliyor Roberto.
Ya he.
ربما يتسبب
Roberto. Bunu yaz oğlum.
Üstten farklı şekilde gidiyor. dört üç bebeğim. Hadi dönüyoruz.
Yoruldu mu ya?
Haydi dönüyoruz. Şöyle güzel bir atak. İndir oğlum Eto'o'nu. Güzel bir yere indirir misin? Gaucho. Ümit on beş saniye tersten oyna gamepad'i.
Allah.
يحاول تمريرها من بين
Abi çok zor, hiçbir şey yapamıyorum.
Senin kalecinin ağzına tüküreyim.
Ay!
أدريانو.
Hadi kaleci niye çıkıyor?
Maldini! Maldini! Nice!
Prese basıyorum diye kaleci çıkartmaya basmışım.
Değerlendirdik. Geç de olsa. Geç de olsa değerlendirdik. Ulan Maldini adam.
İnanamıyorum ya. Kaleciyi çıkartmaya basmışım.
Artık gençler sürede bitiyor. Şurada şut attım. Ümit kalecisi kurtardı.
Vallahi var ya.
Maldini orada penaltı var, penaltı.
Vur! Abi orada sen bana faul yapmışsın.
<laughs> Eto'yu gördün mü Eto'yu? Ümit benim bitti.
Benim de.
الكرة عند كانتونا. اللاعب يستلم.
Hadi hocam!
Gördüm onu bebeğim, hiç yok.
Hocam yumruk atıyor.
Hocam omuz! Omuz omuz!
Penaltı.
Ya ne penaltısı? Omuz at ya. Gençler kaymadım bile, omuz ya bak. Adam bana vurmuş.
Hocam bu Ricard ne ayak ya? Kalenin dibinden ben nasıl atacağım ya?
Atamazsın abicim. Adam çekeceğim oraya. Gel, umurumda değil. Öyle gamepad'i bıraktım falan yok.
Gullit doksan dört vuruyor. Tamam ben Gullit'le atarım.
Bak ya bir de adam değiştirdi.
Gullit hadi oğlum.
Turam gel şuraya. Yemeyeceğim oğlum o golü.
Hadi Gullit. Yaz oğlum. İşte bu! Gullit! Sıfırdan. İmkansız free kick gol. Topun oradan kalkıp inmesi bile imkansız. Gullit.
Adam çektim bir de ben oraya.
Gullit.
Adam çektim adam.
Gençler oradan barajı aşıp topu geri indirmek imkansız o.
Ya aga. Adam çektim oraya Turam, ne yapıyorsun?
Uy.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bitir hocam.
Bitirme hocam.
Hocam bitir hocam. Bacakları kıracağız artık. Hiçbir şey yaşanmadı ki ya.
Hocam, hocam. Ya var ya sırf sürüyor oynuyor var ya. Sırf sürüyor oynuyor ya. Böyle bir şey ayıp ya gençler ya. Kaç metre lan orası? elli metre.
hocam, Hocam doksan artı altılık hiçbir şey yok ya. Yav.
Oo!
Onlar da kaldı be. İndirin Maradona'yı. Yav.
Ya Maradona neden atamıyorsun sen bu golleri ya? Hocam bitirme.
Hocam bitir lütfen. Son bir atak verdi ya.
Ya abi pasa bakar mısın ya?
Ve
Ya pasa bak ya. Ya haksızlık bu ya.
Ne maçtı be.
Oy oy çok çekişmeli bir maçtı.
Abi tarihte böyle bir maç.
Ben haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ben Futbol Federasyonuna gidip şikayet
Abi ilk yarı Hönes.
Ya Hönes beni mahvetti.
yirmi yedi şut,
yirmi yedi şutum var, yirmi yedi ya. Vay anam, vay babam.
O free kim galibiyeti hak etti.
O frikik efsaneydi yalnız. Güzeldi. Bir de adam koydum. Bir de şey de zıplattım ya. Nasıl girdi oğlum?
Abi, İlk yarı Hönes bizi halletti, tamam.
Hönes mahvetti beni. Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bu tip challenge'ların devamını istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Hala aranızda abone olmayanlar var. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Abone olanlar candır. Sizi seviyorum. Ümidi de çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.